Bir, iki, üç. Merhaba arkadaşlar. Bu burada seyirci verebilir misiniz? Arkadaşlar, verebilir misiniz?
Maske.
Teşekkür. Teşekkürler.
Ne yapıyorsun Arda?
Ben çamaşır makine oynuyorum.
Çamaşır makine mi oynuyorsun?
Evet.
Eyvah, ne yapacaksın peki onunla?
Yıkayacağım çamaşırları.
He, tamam.
Çünkü pisler.
Pis mi olmuşlar?
Evet kardeş, bunlar geçe çamaşır çamaşırları yıkamadı ki.
Öyle mi?
Ya.
Anladım. Şarkı söylesin mi babiş gene?
Evet.
Five little monkeys jumping on the bed. One fell down and bumped his head. Mama called the doctor and doctor said, no more monkeys jumping on the bed.
Evet.
Sonra? Sonra bir tanesi düşmüş uf olmuş.
Hayır gidelim.
Four little monkeys jumping on the bed.
Hangi canına bebek?
Mama ah, unuttu, karıştırdı. Four little monkeys jumping on the bed. One fell down and bumped his head. Mama called the doctor and doctor said, no more monkeys jumping on the bed. Sonra
Yine.
three little babies jumping on the bed. One fell down and bumped his head. Mama called the doctor and doctor said, no more monkeys jumping on the bed. Evet. Hadi bakalım, yıkadın mı çamaşırları?
Şimdi bir tane daha yıkayacağım.
Bir tane daha yıkayacak.
Evet.
Tamam. Başka? Çorabı mı yıkayacaksın?
Çoraba.
Okey. Ayarladın mı? Merhaba Pakize.
Fazla.
Nasılsın?
İşte burada arıyor.
Evet.
Şimdi bak burada suyu çıkaracak.
Evet.
Burada böyle çıkaracak. Tamam mı baba?
Tamam oğlum.
Hazır mısın? Sen kendi videolarını izledin, yeniden video mu çektirmek istedin? Değil mi? Evet değil mi? Hayır mı yoksa?
Evet.
Ha, tamam. Ama Arda videoda da vuruyordu. Böyle vurulmaz değil mi Arda?
Oy, babaya kapatabilir misin?
Elbette. Nereye sıkıştı o? Dur bakalım. Bastır yavaşça. Bastıralım yavaşça. Okey. Bu da masanın üstünde kayıyor oldu. Ondan öyle oldu.
Niye kadar?
Kapanmazsa çalışmıyor değil mi makinamız? Oranın kapa- kapanması lazım.
Bu böyle kap kapatması lazım.
Oo.
Ama az kaldı. Şimdi kapatacak tamam mı arkadaşlar? Şimdi başka, bu, sizi başka çamaşırlarla yıkayacağız.
Hadi evet, kendinize iyi bakın.
Tamam.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Ho Hoşça kalın ama az kaldı.
Az kal, az mı kaldı? Tam birazdan hoşça kalın diyeceğiz.
Ta tabi etme, tabi etme. Şimdi geri, geri az kaldı değil mi arkadaşlar?
Evet arkadaşlar. Şu an sabahın sekizi ve Arda videolarını izleyince yeniden video çektirmek istedi.
Evet.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Bu saçlarında.
Yumuşatıcı da mı koyacaksın? Tamam.
Ya.
Koy bakalım yumuşatıcını da. Tamam. Kapat. Okey. Hazırladın mı?
Haydi bakalım. Şimdi hoşça kal diyelim. Sonra gene başka zaman gene çekecek olur.
Az kaldı, bunlar kaldı.
Onlar da mı kaldı?
Ya.
Aa, tamam. O zaman onları da bitirelim. Çok çalışıyor arkadaşlar Arda ya.
Evet, çok seviyorlar.
Çok seviyor bulaş çamaşır bulaşık yıkamayı.
Ve bu bir, bir de böyle aynısı gibi bulaşık makinesi de var.
Ama yok ki öyle bulaşık makinesi. Olursa bir gün alırım ileride.
Tamam. Babaanne alsın, tamam mı?
Babaannem alsın. Tamam, bakarız. Sen yıkadın mı bulaşıkları, çamaşırları?
Ee, abi ışıkları yıkamadım. Çeşmede yıkayacağım da ama yok bu ışık.
Çeşmede değil, makinede yıkıyor Arda bulaşıkları. Şimdi biz oyuncak çamaşır makinemize bakalım. Göster bakalım nasıl dönüyormuş.
Bak bu ışık makinesi de içine su koyacağız. O suyla yıkanıyor.
Evet.
Tamam mı arkadaşlar?
Tamam mı? Çıkar bakalım onu. Hazır. Ama hep aynı şeyleri çekiyoruz oğlum. Başka şeyler çekelim madem video çekilmek istiyorsun.
Ama istiyorum istiyor. Hep istiyorum.
Hep mi istiyorsun?
Bak bak bu ışık makinesi de bu suyla yıkanacak.
Tamam, bakacağız sonra bulaşık makinesine. Babiş ağzından kaçırdı. Haydi düğmeyi şakarız sonra. Hadi bakalım. Tamam. Hazır. Başlat. Pisliklerini temizle.
Değil.
Ama oraya pislikler geliyor. Temizle onları.
Bir şey gel, burada su gelmiyor.
Tamam. Okey. Kapat şimdi.
Pompadan geçin bu burada.
Evet.
Bu arada pompa, pompa.
Pompa.
Su, su, su böyle tıkanan bu böyle pompa evde yapıyorsun.
Evet bak bunda da var.
Bu çıkamıyor.
Bunda da var öyle.
Bunda aynısı böyle pompa var.
Evet.
Bak nerede?
Evet aşağıda. Hadi bas bakalım şimdi düğmesine. Kapatmam lazım oğlum, kolum ağrıdı.
İkicik kaldı.
İkinciyi sonra yıkayacağız. Hadi bakalım.
Tamam.
Çav çav diyelim şimdi.
Ciao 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 arkadaşlar. İki kaldı, onun dışında bitireceğiz, tamam mı arkadaşlar?
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın.
Evet.
Çav çav.
Sadece şarkı söyle. Bu Yanında bekleyin, tamam mı?
Tamam. Bekleyecekler yanında senin. Hadi bakalım, görüşürüz.
Şarkı deyin, tamam mı?
Tamam, şarkı da söyleyecekler. Hadi bakalım. Bay bay.
Bay bay kimse.